Merhaba sevgili çiçek dostlarım, Çiçek Perisi'nin minik kanalına hoş geldiniz. Sukulent türleri, isimleri ve özellikleri dördüncü bölüm videomuzdayız. Graptoveria FRANCESCO BALDİ. Graptoveria türleri genelde bizim e, çok kolaylıkla yetiştirebildiğimiz, e, asla sıkıntı çekmediğimiz e, bitki türlerindendir ve hepimizin, bütün sukulent sever arkadaşlarımın, dostlarımın e, ilk türlerinden gelir. Özellikle Graptoveria Bronze ve Paraguayense. Bu da FRANCESCO BALDİ e, Graptoveria türümüz. E, ben açıkçası bu türle ilk başta geldiğinde e, biraz sorunlar yaşadım. Şöyle ki, hani deriz ya bazen bitkilerde e, beni sevmedi e, diyerekten bitkimizi e, kaybediyoruz. Daha sonra vazgeçiyoruz, almıyoruz. İlk geldiğinde çok minik bir çelik olarak gelmişti. Tabii o çeliği ben büyütememiştim. Hiçbir şekilde gelişim göstermedi. Hatta bazı arkadaşlar o kadar bitkinin arasında en kolay yetiştirilmesi, en kolay bitkiyi nasıl oluyor da e, büyütemiyorsun, ya nasıl oluyor da yetiştiremiyorsun demişlerdi. Oldu, olabiliyor bazen. E, fakat bunlar bizim e, motivasyonumuzu düşürmemesi gerekiyor. Sukulentlere olan sevgimizi e, azaltmaması gerekiyor. Mücadele ederek e, hatanın nereden kaynaklandığını bularak, sebebini bularak e, tekrar denemekte yarar var. E, ilk aldığımı dediğim gibi kaybetmiştim. Bunu da Denizli Doçem Sera'dan biraz daha büyük çelik olarak dallı budaklı, hatta çiçekleri vardı. O şekilde almıştım. Şu anda gelişimi gayet güzel. E, aşırı derecede yaz sıcaklarında öğlen güneşine maruz kaldığında e, gelişimi duruyor. E, hiçbir şekilde renklenmiyor. Normalde çok güzel renklenen, sonbaharda ve ilkbaharda özellikle kış soğuklarında çok güzel renklenen bir tür FRANCESCO BALDİ. E, şu anda kestiğim yerlerden, çelik aldığım yerlerden e, her yerden tekrardan filizler oluşmaya başladı. E, bu şekilde aşağıya doğru uzadıkça dalları, e, şuradan yaprakları kurutması çok doğal bir süreç. Bu sizi korkutmasın hiçbir şekilde. E, aşağıya doğru sarkma eyleminde e, büyüyor bitkimiz. Aynı zamanda şu anda çiçek sapı var. Çok da güzel çiçekler açıyor. Belli bir zamandan sonra bu çiçek sapını keseceğim. Yaprakları da çok e, hızlı bir şekilde dökülüyor. Çok kolay bir şekilde ve çok düzgün koptuğu için e, yapraktan üretilmesi de e, çok mümkün bu bitkiyi. Hiç fire vermeden yetiştirebiliriz. Hatta yapraktan attıklarım şu anda bebekleri var. Onlar da bu saksımda. E, ve barıştığımız için Baldi ile çok mutluyum. Umarım sonbaharda daha güzel renklenir, daha güzel çiçekler açar ve saksıyı doldurur. Diğer bir türümüz Stapelia ailesinden Huernia Boleana. Ee, çok güzel sarı çiçekler açan Stapelia leş kaktüsü diyebildiğimiz e, türlerdir biliyorsunuz ki. E, fakat bunun kokusu, e, çiçek kokusu hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Çünkü çok küçük e, minik minik çiçekleri var. Açmıştı iki üç tane. Onlar kurumuşlar, şu anda göremiyorum. E, diplerden sürekli çoğalabiliyor kendisi, yavruları var. E, saksı değişiminde, toprak değişiminde fide ayırarak çoğaltmamız mümkün bu e, Huernia'mızı. Çok hızlı bir şekilde çoğalıyor. E, ilkbahar, yaz ve sonbahara kadar e, gelişim mevsiminde e, bitkimiz hızlı bir şekilde çoğalır. Stapelyalarımızın çok türleri var. Bende çok fazla çeşit e, yok tabii stapelyaların. üç ya da dört e, türü vardır. iki üç tane de hediye gelmişti canım arkadaşımdan. E, onlar da şu anda çok minikler, çok yavaş büyüyorlar. Özel türler stapelyalarda biraz daha ağır büyürler. Diğer bir türümüz karpuz tespih çiçeğimiz. Tabii bu e, Senecio ailesinden e, olan bir türümüz, özel türümüz, tespih çiçeklerimiz e, yaz boyunca güneşten korumamız gerekiyor. Özellikle de direkt öğlen güneşinden, yani on bir ila e, dört, on bir ila beş arası e, bütün sukulentlerimizi koruduğumuz gibi e, tespih çiçeklerini daha çok koruma altına almamız gerekiyor. Hiçbir şekilde yaz sıcaklarını e, sevmezler, aşırı güneşi sevmezler. E, güneşte biraz daha fazla güneş gördüklerinde bu şekilde e, karpuz formunda renklenir bu bitkimiz. E, ben bundan çoğaltmak için uzun dallarından almıştım. Burada yan saksıda e, köklendiler. Çok hızlı bir şekilde kökleniyor. Toprak yüzeyinizi, yüzeyine yatırdığımızda çok hızlı bir şekilde kökleniyor. Fakat büyümesi ve gelişmesi biraz zaman alıyor. Ee, sarı sarı papatya gil ailesinden e, çok güzel böyle minik minik çiçekler açar. Kokulu mis gibi. Yanında e, bu türümüzü de biliyorsunuz. Otanna capensis. Bu türümüz de çok güzel sarı çiçekler açıyor. Ee, sabah güneşi veya akşam güneşi olan yerde konumlandırdıktan sonra yaprakları daha yeşil olur, tombik tombik olur. Ee, yaz mevsimi boyunca e, suya biraz daha fazla ihtiyaç duyar. E, fakat güneşte olmayacak. Toprak e, seçimi de bu bitkimizde biraz daha yumuşak olması gerekiyor. Normal sukulent toprağına da ekilebilir. Çok derin saksıları sevmiyor. E, mümkün olduğu kadar saksılar daha böyle hani yüzeysel olarak saksı üzerine yatırdığımızda zaten tamamen kaplıyor saksıyı. Bunlar da çok güzel büyüyorlar. Deneme amaçlı buraya almıştım. E, tabii ben e, sabah güneşi gören konumum yok. Öğleden sonra akşam üzeri güneş gören yerde şu anda. Şurada da pardon iki tane tomurcuğumuz var. Bunlar çiçek açacaklar. Yine aynı şekilde Senecio ailesinden tespih çiçeğimiz alacalı tespih çiçeği. Bu da e, normal klasik olan tespih çiçeğinden biraz daha ağır büyüyor. Fakat bakım şartları aynen diğer tespih çiçeğimiz gibi. Yine akşam üzeri güneş gören saatlerde toprak kurudukça sulamasını yapıyorum. Ee, şu anda gayet güzel gelişiyor. Sonbaharla birlikte bitkilerimiz yine harekete geçeceklerdir. Yine hızlı bir şekilde büyümeye devam edecekler. Nasip olursa inşallah Allah'ın izniyle. Bu da e, aşağıya doğru sarkıyor. E, sarktıkça daha güzel oluyor ve e, biraz daha fazla güneş göstereceğiz. E, biraz daha fazla Eylül ayında yakıcı olmayan güneşe çıkardığımızda e, daha çok renklenecektir bu yapraklar. Daha böyle beyaz, e, çizgiler yeşil, çok güzel renklenen e, bir tespih, alacalı tespih çiçeğimiz. Diğer bir türümüz Bangkoklu diye bildiğimiz sukulent severler arasında e, ülkemizde Bangkoklu diye bilinen e, Orostachys iwarenge. E, bunların açıklamada yazıyorum hepsinin isimlerini canlar. Kusura bakmayın yanlış telaffuz etmemek adına e, mümkün olduğu kadar dikkat etmeye çalışıyorum. E, bu renkli olan, variegatası olan Bangkoklumuz e, çok yavaş büyüyor. Çok minik gelmişti. E, internetten almıştım Neşe Hanım'dan. E, şu anda e, gelişimi hızlanmaya başladı sonbahara yaklaşırken. E, diplerden de yavrular gelmeye başladı. Fakat diğer türe göre çok daha yavaş. İlk defa tecrübe edeceğim bu sezon. E, önümüzdeki ilkbaharda e, hep birlikte bakalım ne kadar büyüyecek, ne kadar gelişecek, e, diğer türüyle yarışa girecek mi? Onu hep beraber izliyor olacağız. E, bu Echeveria'mı e, eski hesabımda isim albümünde ismi vardı tam olarak. E, çok güzel sarı çiçekler açan bir tür. Şu anda maalesef eski hesabımı kaybettiğim için tam olarak ismini bulamadım. E, fakat bilen varsa yazarsanız yoruma çok memnun olurum ki ben de not alabileyim.
E, çok güzel sarı çiçekler açan bir tür. E, pıtırcık sedumlar etrafını sarmış durumda. Yavrularından yanına çoğaltmıştım. Hatta bir Instagram videom vardı bununla ilgili. Onları da hep kaybettiğim için, e, şu anda maalesef sizlere gösteremiyorum. İsmini de bilemiyorum. Varsa bilen yazarsa çok sevinirim. Diğer bir türümüz klasik türlerden Graptoveria Bronze. Hepimiz biliyoruz, tanıyoruz. Hepimizin evinde var. Çok kolay çelikten, yapraktan çoğalan, güneş gördükçe, sonbaharda esinti aldıkça daha da güzel renklenen bir tür. Diğer bir türümüz yine e, Senecio ailesinden Senecio Crassissimus. E, bu türümüz kenarları, yaprak kenarları, yaprak yapısıyla çok güzel e, bir form e, alıyor büyüdükçe. E, kesinlikle açık hava ve güneşte kalmayı seviyor yaz boyunca ve bütün e, mevsim kış boyunca. Aşırı soğuklardan, kış mevsiminde dondan koruduğumuz sürece çok güzel yetişir ve gelişir. İlk aldığımda beş buçuk santim saksılarda almıştım. Taşıma esnasında e, biraz e, üst e, tepeleri kırılmıştı bitkinin. Kırılan bitkilerden e, tabii onları attım. Fakat e, kestiğim yerlerden, tepe uçlarını aldığım yerlerden tekrardan üçer dörder tane filizler oluştu ve bitkim e, şu anda çok güzel büyüyor. Çok güzel de çiçekler açmıştı. Çiçeklerini tabii ki ben e, kestim, temizledim. Şu anda çiçekleri yok. E, bakımı oldukça kolay bir tür ve çok güzel gelişen bir tür. Bunu sonbaharda hep birlikte saksı ve toprak değişiminde detaylı olarak bir video tekrardan oluşturacağız canlar. Graptopetalum bronze, e, Mendozae, Mendozae. Bu mendozemiz aslında tombul tombul yaprakları olan bir tür. E, ben bunu sıcaktan koruma amaçlı, yaprak uçları hep yanıyordu bulunduğu ortam, ortamda. Biraz daha gölge yere aldım. Biraz daha az güneş gören yere aldım. Fakat aldığım yerde hemen dallar yukarıya doğru uzadı. Yapraklar form bozuldu. Yukarıya doğru uzadı. E, yaprak araları açıldı. Bunu e, yine sonbaharda budamasını yaparak eski formunu almasını sağlayacağız. Maalesef ki bulunduğu yerde güneş aşırı derecede olduğundan dolayı bir günde hemen, yani bir gün bir günün içinde bir saatte diyebilirim, e, hemen yaprak uçları yandı. Tamamen yanmaması için, bitkimi kurtarmak için daha az güneş gören yere aldım. Bu şekilde oldu. Yapraktan çok kolay e, üretimi yapılabiliyor. Tabii ki yapraktan üretim için en uygun zaman sonbahar ve ilkbahardır. Ben sonbaharı tercih ediyorum. Birlikte yapraktan üretimleri tekrar gerçekleştireceğiz sizlerle canlar.
Echeveria Lola çok sevdiğim bir Echeveria türüdür. Yapraktan çok kolay üretilebilen bir tür. E, aşırı derecede sıcaklara maruz kaldığında alt yaprakları ve yaprak kenarları yanabiliyor. Fakat yaprak yapısıyla e, inanılmaz güzel e, formu var ve çok güzel yine çiçekleri olan bir tür. E, bu saksımda şu anda gördüğünüz gibi yine e, çok e, bazı türler var ve yaprak uçları bazıları yandı. Kenarlardaki bitkiler kurumuş durumda. E, pıtırcık sedumlar kurumuş durumda. Grasulamız yine burada kurumuş durumda. Bu yaz sezonumuz çok aşırı derecede sıcak geçiyor. E, kuruyan bitkilerimiz için üzülmeyeceğiz tabii ki. Mümkün olduğu kadar en kısa zamanda onların kurtarma yolunu deneyeceğiz. Kurtarmaya çalışacağız. Sonbaharla birlikte yeniden kurtardıklarımız çok güzel bir şekilde büyüyeceklerdir. Önemli olan can sağlığı. E, bitkilerimiz tabii ki canlı bitkiler. Bir şekilde e, ya aşırı sulamaktan ya aşırı sıcaktan kaybediyoruz. Yenileyeceğiz. Canlar sağ olsun. Ee, ve son olarak adenium. Adenium'u ilk defa tecrübe ediyorum bu sene. Küçük bir şeydi. dört beş ay önce aldım. Bizim burada yakın bir seradan. Bakalım bununla ilgili tecrübemi de daha sonra sizlerle paylaşacağım. Biliyoruz ki adenium çok güzel çiçek açıyor. Güneşi seviyor. Buradaki sürgünlerden e, çelik yöntemiyle budadıktan sonra çoğaltmasını yapabiliyoruz. Bunun da ayrıntılı videosu sevgili Emine Hanım Bir Dünya Kaktüs Bodrum kanalında çok güzel anlatımlı e, videoları var adeniumla ilgili. Yine on iki tür tanıtmış olduğum bir videomda sizlere canlar. Umarım faydalı olur. Umarım beğenmişsinizdir. Katkılarınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağlıcakla, sevgiyle kalın canlar. Hoşça kalın.